Eğer kanalıma yeniyseniz biz bu kanalda jailbreak tweaklerine bakıyoruz, telefonları karşılaştırıyoruz ve en önemlisi telefonlarınıza verdiğiniz o büyük paraların karşılığını en iyi şekilde almanızı sağlıyoruz. Dolayısıyla yeniyseniz sosyal medya hesaplarımdan ya da YouTube'dan kanalıma abone olmanızı düşünmenizi bir tavsiye ederim. Bedava zaten, çok bir şey de kaybetmezsiniz. Hani birini mutlu etmiş olursunuz. <laughs> Herkese merhaba, iPhone Firar'dan sizlerle. Bugün bu yerleşimi biraz farklı yaptım çünkü bu fokus problemim falan filan var. Çok idrak edemediğim sıkıntılar. Neyse, onları çözdüm gibi bir şey yani, inşallah bir kez daha bakayım yamuk olmasın. Herhalde şu an düzgün. Neyse, bugünkü videomda sizlere iPhone'larımızdaki ikonları nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. Şimdi normalde biz bir Samsung telefona baktığımızda hani aradığımız şeyi neredeyse bulamıyoruz hani başkasının telefonunda. Çünkü bu temalar, uygulamaların dizaynları, şekilleri, şukulları hepsi değişebiliyor. Ama bu iPhone'larda zor bir işlem ve neredeyse hani çok fazla da anlatılmıyor. Ben bugün bunu göstermek isterim size. Hem zaten bana da bunu sormuştunuz nasıl yapılıyor diye. Ben bu videoları normalde aynı gün yükleyecektim. Cuma günü üçünü birden, ama kameramla ilgili sıkıntılar çektiğim için bunu halledemedim. Ancak şimdi halledebiliyorum. Hani hepsini aynı anda yükleyeceğim demiyorum. Ne zaman yükleyeceğimi de söylemiyorum. Çünkü hakikaten hep bir aksilik çıkıyor. Ama her seferinde de videoları gerçekten bu hani sinema görüntüsüne yakın yapmaya çalışıyorum. Ve çekimlerini ve diğer anlatım tarzlarını vesaire, bu script dediğimiz şeyleri falan hep en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden süreç uzuyor yani, kusura bakmayın. Neyse, bu ikonları değiştirirken yapmamız gereken çok fazla şey yok zaten. Çok tavsiye ettiğim bir şey değil günlük hayat için. Çünkü biz bu uygulamaları telefona tutmaya devam ediyoruz ve bu uygulamalar bizi yönlendiriyor. Örneğin ben Safari'ye belirlediğim ikonu kullanırken ben buna bastığım zaman bu şekilde bir efekt geliyor ve beni Safari'ye yönlendiriyor. Yani kullanım için çok ideal değil ama bunu güzel dursun diye telefonunuzun bir sayfasını yapabilirsiniz ve ikinci sayfasında normal telefonunuz gibi kullanabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi bu bahsettiğim ikonları alabilmek için hemen bir önden bilgi vereyim birazcık. Safari'yi açıp bu ikonları teker teker indirmemiz gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken benim verdiğim linke girmek. Şimdi linke girip direkt o sayfayı açıyoruz. Sayfayı açtığımızda bu tarz bir şey çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Buradan istediğiniz bu uygulamayı arayabilirsiniz, kategori arayabilirsiniz. Ama ben buradan temaları aramak için temaya basacağım. Şimdi bu sayfa İngilizce ve hani İngilizce olmasına rağmen anlaması zor. Ne yapıp ne edeceğimizi bilmek birazcık zor. O yüzden hani benim dediğim gibi takip ederseniz daha çok işinize gelebilir. Burada bir sürü tema var böyle. Bunların hepsine bakıp bakıp örneğin ben Transformers temasına bakayım dedim şuradan. Ona basıyorum. Şimdi burada bana küçük bir demosunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi nasıl bir şey olacağını. İğrenç bir temaya benziyor. Bir deneyelim nasıl indireceğine dair. Burada gördüğünüz gibi 3-4 tane seçenek var. Lock Screens dediğimiz şey bu temaya özel uygulama ekran kağıtları. Ekran kağıtlarını kullanırsanız deminki benim o kısa çektiğim film gibi şeylerde gördüğünüz gibi daha senkronize ve daha hoş renklerle güzel bir kontrast yakalayabilirsiniz.
Application Icons yazan yerde de buna bastığınız zaman da uygulamaları buradan indireceğiz. Üstüne basıyoruz ve buradan indirmek istediğimiz uygulamayı seçiyoruz. App Store, kamera, işte pusula, mail, rehber. Şimdi bu isimlerin yanlarında yazan şeyler isimleri. Hani bizim uygulamalarımızı ayırt edemeyeceksek, örneğin farklı karakter resimleri falan yüklüyorsa, şimdi burada çok ayırt edilmiyor anladığım kadarıyla. O yüzden ben isimlerini de bırakacağım. Veya hani bu benim kısa filmimde izlediğiniz gibi bu yemeklerin olduğu ikonlarda da hani hangisinin ben App Store, hangisinin kamera olduğunu ayırt edemiyorum. Dolayısıyla isimleri kalsın. Buradan seçiyorum bende olan uygulamaları. Çünkü bende olmayanları seçerseniz hiçbir işe yaramaz. Örneğin bazı temalarda burada Cydia göreceksiniz. Hani jailbreak'te gibi gösterecekler telefonu. Onlara falan inanmayın yani. Buradan generate diyoruz, sonra aşağıdaki yeşile basıyoruz. Bekleyin diyor. Ve bir profil çıkacak bizim karşımıza birazdan. Bu profil her zamanki profillerden yükle dediğimiz zaman tekrardan yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi burada yeni ikonlarımızla birlikte durmuş oluyor. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Kamera, müzik gibi hepsi buradan gözüküyor. Bende daha önce bu tema vardı. Hani bu tema üzerinde kaldığı için böyle gözüküyor. Mevcut bir temayı silmek için de buradan profillerinize geri dönüyorsunuz. Şöyle baştan göstereyim. Genele girip en alttan profiller diyorsunuz. Örneğin bu temayı ben silmek istiyorum. Profili sil dediğiniz zaman gördüğünüz gibi demin benim bir önceki yaptığım tema artık yok. Burada en son indirdiğim tema var. Onu da silerseniz normal uygulamalarınıza devam edersiniz. Normal uygulamalarınızın hepsini bir klasöre atmanız sizin için daha rahat olur. Daha güzel gözükür. Hani ekranda böyle gereksiz yer kaplamaz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun iki tane daha versiyonu var. Yani bu bir liste gibi. Bir tanesi doku nasıl yok ederiz, iki uygulamalarını serbest yerleştiririz. Onları da şuralardan galiba görebilirsiniz. Ortadan da beni takip edebilirsiniz. Teşekkürler.